Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle braun thermoscan 7 ırt 6520 ateş ölçerimizin tanıtımını yapacağız. Bu ateş ölçer bizim ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek özelliklere sahip mi? Neler sunuyor? Neleri bilmemiz gerekiyor bu ateş ölçerle ilgili? Bunu en detaylı ve en açıklayıcı şekilde sizlere aktarmaya, sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Şimdi burada ateş ölçerimiz kutu içerisinde, bakın şöyle plastik bir koruyucusu var. Bu koruyucunun içerisinde geliyor. Ayrıyeten normalde ayrı olarak kullanabilmemiz için şöyle bir koymuş olduğumuz aparat mevcut. O aparatımızı sizlere gösterelim. Bakın burada kutunun içerisinde şöyle bir aparatımız geliyor. Ateş ölçerimizi bu şekilde içerisine yerleştiriyoruz. Tık diye bir ses gelecek. Bu şekilde ateş ölçerimiz bu kutusunun içerisine yerleşiyor. Bu şekilde ateş ölçerimizi kullanabiliyoruz. Ateş ölçerimizin kutusunun şu kısmında bir miktar boşluk var. İstersek burada duvara montaj işlemini gerçekleştirebiliriz. Bunu bu şekilde duvara askılama işlemini yapabiliriz. Şöyle koyduğumuz zaman duvarda çok rahat bir şekilde durabilecek bir aparat olduğunu söyleyebiliriz. Ama bizim genel itibariyle tercih etmiş olduğumuz bir durum değil. Burada kutumuzun içerisinden şöyle bir paket lens ucu çıkıyor. Ateş ölçme işlemi yapmış olduğumuz uç kısmı çıkıyor. Onu da sizlere gösterelim. Ateş ölçerimizin uç kısmına lens takılıyor. O lensle yedek olarak şu şekilde bir paket 20 adet de lens gönderiliyor. Bu lens uçlarıyla ölçme işlemimizi gerçekleştiriyoruz dostlarım. Evet, ardından şöyle bir adet kullanma kılavuzumuz var. Şimdi gelelim makinamızın özelliklerine. Burada bu makinamızın en bilinmesi gereken birinci özelliği bu uç kısmında. Buradaki lensimizi taktığımız zaman şuraya kuvvet uyguluyoruz. Bakın elimizin olmuş olduğu şu kısma kuvvet uyguladığımız zaman lensimiz yerinden otomatik olarak çıkıyor. Bakın şu şekilde kuvvetimizi uyguladık. Şurası açılıyor. Bakın kameradan görüyorsunuzdur. Bu şekilde yukarıya doğru kaldırma işlemini gerçekleştiriyor ve lensimiz yerinden çıkıyor. Lensimiz buraya takılı olmadığı zaman makinamız bu durumu algılıyor ve ölçme işlemini gerçekleştirmiyor. Şimdi lensimizi aynı şekilde yerine tekrardan takıyoruz. Bakın lensimizi taktık. Şu anda bu lens olmazsa olmazlarımızdan. Makinamızın şu tuşu açma ve kapama işlemi. Makinamızı açmak için bu tuşa bastığımız zaman makinamız açılıyor. Şurada bizim ölçüm yapacak olduğumuz yer var. Burada ayarlamasını yapacağız ekranı açtığımız zaman. Şu kısımdan da ölçme işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi ilk olarak makinamızı güzelce açalım. Makinamızı ilk olarak açtığımız zaman en son yapmış olduğumuz ölçüm makinamızda gözüküyor 5 saniye boyunca ve ardından sonrasında otomatik olarak siliniyor ve ölçme işlemine başlamamız gerekiyor. Makinamızın ateş ölçerimizin üst kısmında bakın mem yazan ve şurada bir çocuk işareti olan işaretimiz var. Bu işaretle bizim burada ölçüm yapacak olduğumuz çocuğumuzun ayına göre işlem yapmamız gerekiyor. Bunu da şu şekilde ayırmış.
0-3 ay, 3-36 ay ve 36 ay ve yukarısı. Burada işlem yapacak olduğumuz kişi hangi aya denk geliyorsa o şekilde ayarlamamız gerekiyor. Makinamızı ilk açtığımız zaman bakın burada simgeler gidip geliyor. Bize diyor ki buradan seçme işlemini yapın diyor. Şimdi seçme işlemine bastığımız zaman makinamız ne oldu? 3-36 ayda durdu. Bir daha bastık, 36 ay ve yukarıyı seçmiş olduk. Bir daha bastığımız zaman 0-3 aya gelmiş oldu. Şimdi farz edelim biz 3-36 ayda işlem yapacağız. Bunu seçme işlemini gerçekleştirdik. Üst tarafta bakın 3 adet çizgi çıktı. Bu şekilde seçim işlemini yapıp üst tarafta 3 adet çizgi çıktığı zaman ateş ölçmeye hazır makinanız, işlem yapabilirsiniz bize mesajını vermiş oluyor. Şimdi şurada mem yazan kısmı görüyorsunuz. Yani memory, yani hafıza anlamına geliyor. Burada bu makinamız yapmış olduğumuz son 9 ölçümü kaydetme işlemini gerçekleştiriyor. Gelin hep birlikte o işlemlerimize bakalım. Meme bastığımız zaman bakın memory'e bastığımız zaman üst tarafta M1 yazıyor. Yani tekrardan basıyorum, M1 yazıyor. Yani bu en son yapmış olduğumuz ölçüm. Tekrardan bastım, M2 oldu. Bu şekilde M3, M4, M5, M6, M7, M8 ve M9 olarak son yapmış olduğumuz 9 ölçümü makinamız kendisi muhafaza edebilmekte. Bu da gayet güzel bir ölçüm. Çocuğumuz ateşlendiği zaman yapmış olduğumuz ölçümleri buradan kontrol işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Makinamızın şurada bakın sol üst köşesinde batarya işareti var. Bu da pilimizin hangi durumda olduğunu, pilimizi değiştirip değiştirmemize gerek olup olmadığını bizlere gösteriyor dostlarım. Şimdi gelin hep birlikte şu üç taraftaki lensi çıkartalım. Makinamız nasıl bir uyarı veriyor onu görmüş olalım. Şu anda görüyorsunuz makinamızın şurasında bu filtreyi takma uyarısı çıktı. Filtre olmadan makinamızda herhangi bir işlem yapılamıyor. Filtre uyarısı çıktı. Bu filtre olmadığı zaman makinamızda ölçme işlemini gerçekleştiremiyoruz. Hatta isterseniz gelin ölçmek için şu tuşumuza basalım. Ölçüm işini yapacak mı görelim. Bakın hiç işaretimiz vermiyor. Niye? Çünkü filtre takılı değil. Şimdi filtremizi takıyoruz. Şimdi filtremizi taktık. Ve tekrardan bakın 3 çizgimiz çıktı. Şu anda işlem yapabilir durumdayız. Evet dostlar, makinada şu aklınıza gelebilir. Niçin böyle bir ayrım yapılmış? 0-3 ay ayrılmış, 3-36 ay ayrılmış, 36 ay ve yukarısı olarak 3 kısmı ayrılmış. Bunun sebebi şundan ötürü. Normalde burada yapılan klinik çalışmalarda 0-3 aylık bir bebeğinle 3-36 aylık bir çocuğun ateş verilerinin aynı olmadığı, ateş derecelerinin farklı olduğu yapılan laboratuvar testlerinde tespit edildiği için bu makinamızda da böyle bir ayrıma gidilmiş. Ve aynı zamanda net ve doğru bir ölçüm alabilmek adına kulaktan ölçüm yapıyor. Normalde sizlerin de çoğu kişinin bildiği gibi alnımıza dayadığımız kızıl ötesi ateş ölçer makinalarımız var. Ancak buradan bazı şüpheler meydana geliyor. %100'e yakın bir doğru sonuç elde edilemediği için Braun böyle bir marka, böyle bir ateş ölçer çıkarmayı tercih etmiş dostlarım. Ateşin en doğru ölçüm yapılabilecek vücuttaki bölgelerden ikincisi kulaktır. Burada en doğru ve en nete yakın, yani %100'lük değil de %98'e yakın doğru sonucu elde edebileceğimiz bölge kulak olduğu için kulak içi ölçüm yapmış oluyoruz.
Bu şekilde hem kafamızdaki soru işareti gitmiş oluyor. Çünkü kızılötesiyle alnına dayadığımız zaman birçok etken araya girebiliyor. Burada işte acaba doğru mu, acaba yanlış mı gibi soru işaretleri oluşabiliyor. Bu makinede burada %98'e yakın doğru sonuç aldığımızı sizlere söyleyebiliriz. Burada makinamızda ölçüm yaptığımız zaman eğer ki ateş belli standartların altındaysa yeşil olarak yanıyor ölçüm yaptığımız zaman. Eğer ki kritik seviyede ise sarı yanıyor ama kritik seviye yukarıya çıkmışsa kırmızı olarak bize göstermiş oluyor ateşin, çocuğun durumunu. Biz de buradaki işaretlere göre hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi makinamız ne zaman yeşil yanıyor, ne zaman sarı yanıyor, ne zaman kırmızı yanıyor. Biraz da ondan bahsedelim sizlere. 3-36 ay arası için 35.4 ile 37.6 arası yeşil olarak çıkıyor. 37.6 ve 38.5 arası sarı olarak çıkıyor. 38.5'ten yukarısı da bize kırmızı olarak karşımıza çıkıyor. Peki 36 aydan büyükler için 35.4 ile 37.7 arası yeşil olarak çıkıyor. 37.7 ile 39.4 arası sarı olarak karşımıza çıkıyor. 39.4'ten yukarısı ise kırmızı olarak karşımıza çıkıyor dostlarım. Evet, bu makinamızdaki bu uyarı da buradaki ölçümler buna göre belirleniyor. Ölçüm aralıkları bu şekilde değişiklik gösteriyor. Yani bebeğinkini ayrı olarak algılıyor, çocuğunkini ayrı olarak algılıyor. 36 aydan yukarıda yaşı olanlar içinse ayrı olarak algılama işlemini gerçekleştiriyor. Çünkü burada çocuklarda, bebeklerde ve yetişkinlerde ateş aralığı değişik anlamlar ifade ediyor. Buradaki ayrım da bundan kaynaklanıyor. Yani her standart bir ölçümden bahsedemeyiz. Buradaki bu ayrım da bu şekilde bu makinamızda sağlanmış bulunmakta. Bu makinamızda sadece santigrat derece olarak mı ölçüm yapıyoruz? Hayır. Burada iki adet ölçüm yapabiliyoruz. Birisi santigrat derece, diğeri Fahrenheit derece. Şimdi burada santigrat dereceden Fahrenheit dereceye nasıl geçebiliyoruz? Veyahut da Fahrenheit dereceden santigrat dereceye nasıl geçebiliyoruz? Şimdi onu sizlere gösterelim. Şimdi makinamız bu şekilde kapalıyken açma kapatma tuşuna 5 saniye boyunca basılı tutuyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi 5 saniye boyunca basılı tuttuğumuz zaman ardından Fahrenheit'a geçiş yapmış bulunmaktayız. Bakın şu şekilde tuttuk. Şurada Fahrenheit yazdı. Şimdi makinamızı tekrardan kapatıyoruz. Makinamızı bu şekilde kapattıktan sonra tekrardan 5 saniye boyunca basılı tutacağız ve santigrat dereceye geçiş yapacağız. Evet. Görmüş olduğunuz gibi makinamız bu şekilde santigrat dereceye geçmiş oldu. Yani burada açma kapatma tuşuna basılı tuttuğunuz zaman makinamız kapalıyken Fahrenheit'tan santigrat dereceye, santigrat dereceden Fahrenheit dereceye geçiş yapabiliyoruz. Burada makinamız 60 saniye boyunca kullanılmadığı zaman ekranı otomatik olarak kapanmaktadır. Yani buradan da pil yönünden bizlere tasarruf sağladığını sizlere söyleyebiliriz.
Burada makinamız maalesef şarj edilebilen bir yapıya sahip değil. 2 adet kalem pil ile çalışıyor. Onu da sizlere gösterelim. Kalem pili bakın şuradan şöyle tırnağımızı koyup çıkarttığımız zaman kalem pilimizi takmış olduğumuz bölge burası. Burada dikkat etmemiz gereken nokta artının birisi burada, diğer tarafı burada. Yani iki artı da aynı yönde değil. Yani ne demek istiyorum? Bakın şöyle sizlere göstereyim pilimizi çıkartıp. Bakın şuradaki şu artı kısmını görüyorsunuz. Artı kısmının birisi bu şekilde dururken diğeri tam yukarıya bakacak şekilde olması gerekiyor. Bakın şöyle artılar ters. Artının bir tanesi burada, diğeri burada olacak şekilde takmamız gerekiyor. Eğer ki pilimizi bu şekilde takmaz isek makinamız çalışmıyor. Bu da ayrı bir ince noktası. Şimdi makinamızı açtığımız zaman bakın şurada lot diye başlayan kısım var. Burada lottaki K harfinin yan tarafında yer alan iki rakam bize kaç yılında üretildiğini gösteriyor. Bu makinamız 21 yazıyor. Yani 2021 yılında üretilmiş. Yan tarafında yer alan 086 ise hangi günde imal edildiğini gösteriyor. Yani bu da makinamız 2021 yılının 86. gününde üretilmiş. Buradan da makinanızın hangi yıl ve günde üretildiğini merak ediyorsanız buradan bunu kontrol edip öğrenebilirsiniz. Burada dostlarım makinamızı ilk açtığımız zaman santigrat dereceye ayarlı olarak geliyor. Yani sizin herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Bundan da bilginiz olmuş olsun. Yok Fahrenheit'la bir işlem yapıyorsanız da bu dediğimiz şekilde değiştirmeniz gerekiyor. Burada pille alakalı pilinin çok uzun ömürlü olduğunu, çok tasarruflu kullandığını sizlere söyleyebiliriz. Belki 1 yıl 2 yıl zaten durmadan ateşlenme, ateş ölçme durumunuz söz konusu olmayacağı için burada bir kere pil takmanız 1 yıl 2 yıl boyunca sizleri çok rahat bir şekilde götüreceğini söyleyebilirim. Şimdi makinamızın uç tarafında kullanma kılavuzunu okuduğumuz zaman şurada takmış olduğumuz lensin sürekli değiştirilmesini istiyor. Yani bir ölçüm yaptınız değiştirin, bir ölçüm yaptınız değiştirin. Bunun sebebi bence ticari bir amaç. Buradaki lensi olabildiğince satma amacıyla yapılmış olan bir eylem ve fiil olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu lensi bakın şu şekilde tekrardan kutusuyla almanız gerekiyor. Bu kutunun içerisinde yaklaşık bildiğim kadarıyla 40 adet lens var. Bu 40 adet lensin şu anki güncel fiyatı 100 TL'ye tekabül ediyor. Yani her bir ölçümde bunu çıkartırsak bu işin sonu nereye gidecek? O yüzden nedir? Biraz dikkatli kullanmamız gerekiyor. Lensin ucunu olabildiğince pis yapmayacağız. Yani dikkat edeceğiz. Burada kulak pisliğiyle pislenme durumu meydana gelebilir. Sonuç itibariyle kulağın içerisine sokuyoruz. Eğer ki öyle bir durum varsa da alkollü bir bez ile temizleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Kuruduktan sonra tekrardan işlemimize devam edeceğiz. Burada gelen lens 20 adet lens geliyor dedik yedek olarak. Yani bu sizi normalde bu şekilde dikkatli kullanırsanız 2 yıl 3 yıl boyunca çok rahat bir şekilde kullanabileceğinizi sizlere söyleyebilirim. Ancak ekonomik durumunuz iyi ise bunu değiştirebiliyorsanız zaten konuşmamıza gerek yok. Aynı zamanda yedek parçasını alırsınız. Her ölçümden sonra değiştirdiğiniz zaman daha doğru, daha net sonuçlar elde edeceksiniz.
Peki oldu ki kazara burada makinamızın lens ucu olmadan şunu kulağa soktunuz ve burada şu ölçüm yapılan noktada pislenme meydana geldi. Kulak pisliği olsun veya başka bir şekilde pislik meydana geldi. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Şimdi böyle bir durum olursa makinamız bizim istediğimiz stabil sonuçları elde edemeyebilir. Bunun için bir kulak çöpü veyahut da temiz bir beze alkol damlatacağız. Alkol ile temizlenme işlemini gerçekleştireceğiz bu kısımda. Kuruduktan sonra lensimizi yerine takacağız ve işlemimize devam edeceğiz dostlarım. Bundan da bilginiz olmuş olsun. Evet, buraya kadar makine ile alakalı aklınıza gelebilecek tüm soru işaretlerini yanıtladık. Son konumuz makinede oluşan hatalar. Ekranda şu hatayı görürsek ne yapacağız? O konuya değineceğiz. Ekranda başlık, yani şu takmış olduğumuz lens işareti çıkıyorsa lensimiz ya yerine güzelce oturmamıştır veyahut da bir sıkıntı vardır, lens değiştirmemiz gerekiyor. Bu birinci çıkan hata. Eğer ki lensi makine tanımaz ise burada lens işareti çıkıyor, onu gösterdik. Peki ölçüm işlemini yaptık. Yaptıktan sonra ölçüm yerine post diye bir yazı çıktığı zaman buradan ne anlayacağız? Bu da şu manaya geliyor. Pozisyon hatası. Yani kulağın içerisine makine düzgün yerleştirilmemiş. Bunu tekrardan güzelce yerleştirin ve tekrardan ölçüm yapın manasına geliyor. İşlem yapacaksınız. Makineyi açtınız. ERR hatası gördünüz. Yani R hatası gördünüz. Bu da şu manaya geliyor. Makine işlem yapılabilecek sıcaklık içerisinde değil. Yani ortam sıcaklığında sıkıntı var. Bu makinenin 10 santigrat derece olarak 10 ile 40 santigrat derece ortamda ölçüm yapabiliyor. Fahrenheit ile 50 ile 104 Fahrenheit arası çevre koşullarında ölçüm yapabilmekte. Eğer ki makinede ERR hatası görürseniz çevre sıcaklığı yeterli değildir. Burada yeterli sıcaklığa gelip yarım saat bekledikten sonra makineyi açtığınız zaman işlem yapmaya devam edebilirsiniz. Kulaklıkla işlem yapmaya başladınız, işleminizi yaptınız ve ekranda HI hatası gördünüz. Bu da şu manaya geliyor. Tipik insan sıcaklığı aralığında bir değer çıkmamış manasına geliyor. HI demek sıcaklığın çok yüksek çıktığını gösterir. LO yani low hatası ise sıcaklığın çok düşük çıktığını bizlere göstermiş oluyor. Onu da tekrardan kendimiz yapmış olduğumuz işleme göre düzeltmemiz gerekiyor. Son olarak sistem hatası. Yani makineyi açtınız, açılır ekran durmadan yanıp sönüyor. Bir türlü ölçüm yapabileceğimiz ekran açılmıyorsa ne yapmamız gerekiyor? Bu durumda makinenin 60 saniye boyunca bekleyin, kendi kendine kapanmasını bekleyeceğiz. Makinamız kapandıktan sonra tekrar açacağız. Yine aynı şekilde açılan ekran yanıp sönüyor. Bir türlü işlem yapacağımız, sıcaklık alacağımız ekran gelmiyor ise ne yapmamız gerekiyor? Bu durumda şuradaki pil kısmını açıp pillerimizi çıkartacağız. Makinamıza bu şekilde format atmış olacağız. Format atıp pillerimizi tekrardan takacağız. Makinamızı tekrar açacağız. Eğer ki hala aynı hatayı vermeye devam ediyorsa makinamızda başka bir sıkıntı var demektir. Garanti servisiyle irtibata geçeceğiz ve konuyla ilgili gerekli işlemlerimizi başlatacağız dostlarım. Şimdi sıra geldi makinamızın uygulamalı kullanımını göstermeye. Bizim burada ölçüm yapacağımız kişi 36 aydan büyük, 36 aydan büyük olarak işaretlememizi yapıyoruz.
Ekranımızı açtık. Bakın şu şekilde. Şu anda ilk 5 saniye son yaptığımız ölçüm gözüktü. Ardından bakın şurada git gel yapıyor. Yani nerede hangi ayda ölçüm yapacağınızı seçin diyor. Bu şekilde 36 aydan yukarıyı seçtik. Şimdi ölçüm işlemine başlıyoruz. Şimdi buradaki ateş ölçerimizi kulağın içerisine güzelce koyuyoruz. Kulağımızın içerisine koyduktan sonra şuradaki ölçme tuşuna basıyoruz. Bakın ölçme tuşuna bastık ve ekranımız yandı. Görmüş olduğunuz gibi 36.6 olarak yapmış olduğumuz ölçüm çıktı ve ekranımız yeşil. Bu şekilde canlı olarak ölçüm işlemini de sizlere göstermiş olduk dostlarım. Evet, biz şu ana kadar bu makineyle yapmış olduğumuz ölçüm işlemlerinden memnunuz. Bir sıkıntı yaşamadık. Doğruluk olarak da kafamız rahat bir şekilde ölçüm işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Evet dostlar, Braun thermoscan 7 ateş ölçer makinesi ile alakalı bilinmesi gereken karşılaşabileceğiniz sorunlar ve sizin de şuradan şuraya nasıl oluyor diye akıllara gelebilecek tüm soru işaretlerine yanıt vermeye çalıştık. Makinayı kendimizin kullanımı ile alakalı yaşamış olduklarımızı, sizin başınıza gelebilecek sorunları, problemleri en detaylı ve en açıklayıcı şekilde sizlere aktarmaya, ifade etmeye ve göstermeye çalıştık. Umarım bu makine tanıtımı ile ilgili sizlere faydalı olacak bir video çekmişizdir diye düşünüyorum. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.